Herkese merhabalar. Yeni bir para kazanma videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber ekranda görmüş olduğunuz sistemi inceleyeceğiz. Günlük olarak ne kadar getirisi bulunuyor? Bunları hep beraber göz atacağız. Bu videoda bahsetmiş olduğum hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir.
Merhaba arkadaşlar, Google Play Store'da MyGo uygulamasını indirin ya da açıklamaya verdiğim linkten uygulamayı indirin. Ardından giriş yapıp ister uygulaması üzerinden ister websitesi üzerinden kendi videonuzu yükleyip isterseniz de videoları izleyip puanlar kazanabileceğiniz bir sistem. Hemen aşağı bıraktığım linkten kayıt olup giriş yapın ve videoları izleyerek ödülleri kazanmaya başlayın. Bir sonraki para kazanma videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.